Herkese merhabalar. İlave TV'ye hoş geldiniz. Bugün Sakarya'dayız. Sakaryalı vatandaşlarımıza gündeminizde ne var diye soracağız. İlave TV olarak vatandaşın sesi olmaya, halkın sıkıntılarını dinlemeye devam edeceğiz. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave TV Sakarya'da, İlave TV sizleri seviyor.
Ne var? Ekonomi.
Nasıl durumlar peki?
Çok kötü.
İyi diyorlar.
İyi diyenlere gidip soracaksın. Onlar koyunlardır.
Vallahi.
Öyle öyle.
Etkiledi mi korona dönemi vatandaşı çok?
Etkilemez mi ya? Nasıl yaşıyor insanlar? Etkiliyor daha hoş yani.
Yardım verdik diyorlar herkese. Siz alabildiniz mi mesela?
Hayır. Çift.
Herkes içine girmiyor mu?
Yok yok, herkes değil onlar. Onlar alanlar belli insanlar alıyordur. Bellidir yani. Tamam.
Belli mi kitle?
Kitle belli tabii canım. Bunu bilmeyen mi var yani?
Eyvallah.
Tabii bilenler de bilmiyoruz hesabına gidiyorlar. O kadar yani.
Eyvallah. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Bir şey değil. Allah'a emanet.
Gündeminde ne var?
Açlık var, işsizlik var.
Yok diyorlar.
Olmaz olur mu? Nasıl yol yok diyorlar? Yok diyor, tuzu kuruyor. Bedava geçirenler.
Bu milletin durumu iyi. Yardım ettik diyorlar esnafa, vatandaşa.
Kime yardım etmişler?
İşte öyle diyorlar.
Kime yardım etmişler yani? <laughs> He? Bu çalışamayan garsonlar ne olacak? He? Ben dolmuşum, emekliyim. Geçen ay 22, 15 gün çalıştım. Ne olacak? Çalışamayanlar. He? Bir de şimdi şey, yani sigortası çalışanlar mesela, onlar hiçbir şey almıyor.
Evet.
Ben halkla iç içeyim.
Onların durumu daha kötü.
Ben, yani neyin ne olduğunu biliyoruz.
Esnafın durumu?
Esnafın durumu görüyoruz. Perişan.
Evet. Nasıl düzelecek abi?
Sizce düzelmez.
Düzelmez mi?
Düzelmez. Düzelmez. Niye düzelmez? Tamam mı? Cenab-ı Allah ilk önce israfı keseceksin. Tepeden aşağı. Hepsi altı silindirli arabaya binerse, lüks yaşada yaşarsa, tamam mı?
İtibardan tasarruf olmaz diyorlar.
Olmazsa sürünürler.
Eyvallah.
Çamlıca yaparsa büyük cami, tamam mı? İki safı namaz kılamaz. Yanlış mı?
Doğru.
Ha, bitti.
Çok teşekkürler efendim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Daha çok söyleyecek şey var da ben halkla iç içeyim. Dolmuşçuyum ben. Yani her başta yeter, tamam.
Söyleyin abi. Yeter mi?
Yeter.
<laughs> Eyvallah.
Tamam.
Sağ olun.
Var, korona var.
Nasıl geçiyor peki koronalı günler?
Kötü geçiyor.
En büyük sizi etkileyen faktörü ne oldu?
Adaletsizlik oldu.
Nasıl yani?
Adaletsizlik oldu. Nasıl yani derken, şimdi yurt dışı, yurt içi girişler serbest, doğru mudur? Şimdi yurt dışındaki yapılan bu festivaller, karnavaller hepsi orada eğleniyorlar.
Burada onun ceremesini biz çekiyoruz. Neden biz çekiyoruz? Çünkü yurt içi, yurt dışı girişler serbest olduğu için oranın sıkıntılarını burası da yaşıyor. Kimse demesin ki vay benim Türkiye'me bir şey olmaz veya da dış ülkeye bir şey olmaz. Hepsi birbirine bağlı olduğu için hepimiz birbirimizden sorumluyuz. Artı biz kendi gündemimize geleyim. Ben pazarcıyım. Bir pazarcı esnafıyım. Pazar esnafına gelince sıkıntı var. Rant sağlanan yerlerde, yani marketlerde, zincirlerde, alışveriş yerlerinde hiçbir rant yok. Olan neden küçük esnafa oluyor? Neden küçük esnaf eziliyor?
Destek alabildiniz mi devletten?
Şimdiki destek ne kadar destek olsun? Adamın 20 milyar kirası var. Aldığı desteği siz de biliyorsunuz.
1000 lira, 750 lira.
Çok komik bir rakamlar bunlar. Artı gerçekten biz esnaf olarak, küçük esnaf olarak sıkıntımız büyük. Bizimle beraber başkanlarımız da bizimle o sıkıntıyı yaşıyor. Gerçekten bizim başkanlarımız sebzeciler odası olsun, giyimci, seyyar giyimciler odası olsun. Bunlar esnaftan tabii ki kat kat sıkıntıda. Çünkü her esnafına, her üyesine, her üyesine dediğimiz gibi hepsine tek tek anlatmak zorunda kalıyor, zor durumda kalıyor. Artı maddi olarak zaten zor durumda esnaf. Yani sıkıntılar bundan ibaret. Bunlar büyük bir sıkıntımız. Adaletsizlik var yani.
Allah yardımcınız olsun. Çok teşekkürler, sağ olun.
Cümlemizin sağ olun, var olun.
Korona var, İstanbul Sözleşmesi var.
Nasıl peki? İlk önce İstanbul Sözleşmesi'nden başlayalım. Nasıl görüyorsunuz? Doğru muydu kaldırılması, yanlış mıydı?
Doğruydu bence.
Neden?
Fakat içindeki bir takım kurallar düzeltilerek de devam edilebilirdi. Ama tabii devlet büyüklerimiz bunu uygun görmüşlerse kaldırılması doğrudur diye düşünüyoruz.
Kadın cinayetleriyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Son zamanlarda çok arttı.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kadınlar sizlerin birer emanetidir buyuruyor.
Evet.
O yüzden yani bu emanetlere riayet etmek gerekiyor. Ben bu cinayetlerin tek sebebi olarak Kur'an ve sünnetten insanların ayrılmasını sebep olarak gösteriyorum ve görüyorum.
Evet. Peki devlet olarak koruyabiliyor muyuz kadınlarımızı?
Yani korumakta güçlük çekiyoruz. Çünkü ast üst arasında bir kopukluk var.
Onun için.
O yüzden.
Korona nasıl gidiyor?
Korona gayet güzel gidiyor.
Ben bu koronanın da yani biraz stratejik konuşacağım belki ama bir proje olduğuna inanıyorum. Ama bu projeyi Türkiye üzerinde oynadıklarına inanıyorum. Özellikle Türkiye odaklı dünya genelinde oynandı bu proje.
Amerika ön planda, İsrail arka planda diyorlar.
Yani ben katılıyorum buna. Fakat en arka planda İngiltere'nin olduğuna inanıyorum. Büyük Britanya'nın.
Korona yok diyorlar.
Korona,
Korona da yani bir aslında korona diye bir şey yok diyorlar.
ya korona diye bir şey yok. Fakat bir hastalık var.
Evet.
Bunu basınç yoluyla serpiyorlar.
Evet.
Serpiyorlar. Bunun adına da korona adını verdiler. Ahir zamanda bu tür hastalıkların çıkacağını Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bildiriyor hadis-i şeriflerinde.
Evet.
Biz de ümmet olarak birbirimizle sıkı fıkı olmadığımız için, ayrı düştüğümüz, parçalandığımız için Allahu Teala bize bunu illet olarak gönderdi diye düşünüyorum. Ceza olarak ve Kabe'ye bile giremiyoruz şu an.
Evet. Aslında sıkıntı yani sıkı fıkı oluyoruz. Mesela mitingler düzenleniyor. Yan yana oluyoruz. Yani kongreler oluyor. Yani birlik ve beraberlik içinde oluyoruz aslında.
Gönül birliği yok.
Evet. Orada var canım. Niye? Herkes aynı.
Yani Kabe ziyarete giden ticaret için gidiyor. Allah için giden yok ki. Bir iki kişi varsa onların da sesi çıkmıyor, sesi duyulmuyor.
Evet. Eyvallah.
Kabe'de Kabe yönetimi, Suudi yönetimi İngiltere'ye hizmet eden bir yönetim. Bu yönetimin İslam'la hiçbir alakası yok ki.
Biz kralı öldüğünde 3 gün yası ilan ettik. Niye yaptık o zaman?
O devletler arasında resmi olarak
Bize ambargo uyguluyorlar Türk mallarına.
yani bizim uyanık olmamız lazım. Suudi yönetimine karşı çok uyanık olmamız ve onun dışarıyla kimlerle bağlantılı olduğuna iyi dikkat etmemiz lazım.
Eyvallah. Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun.
Rica ederim, sağ olun, kolay gelsin.
Gündeminizde ne var efendim? Vatandaşın gündeminde ne var?
Korona var.
Nasıl geçiyor peki koronalı günler?
Sıkıntılı geçiyor.
En büyük sıkıntısı size ne oldu?
Yani ekonomik olaraktan sıkıntı oldu. Yani fiyatlar, gıda fiyatlarındaki artış. Ne bileyim.
Neden arttı abi bunlar? Yani koronaya nasıl bağladılar bunu?
Valla nasıl bu?
Fırsatçılar mı oldu?
Yani fırsatçılık mı diyeyim veyahut da üreticinin girdi maliyetlerinin artışı mı, yani televizyonda dinlediğimiz kadarıyla herkes kendince bir haklı gerekçe öne sürüyor. Ha, önümüzden Ramazan ayı geliyor. Ramazan ayında yine fiyatlar bir şekilde artacak.
Vatandaş ne yapacak?
Vatandaş da yapacak işte elindeki imkanlar çerçevesinde neyse bütçesine göre hareket etmeye çalışacak. Herkesin yapacağı o yani.
Eyvallah.
Ekstra bir gelir olmadıktan sonra ki herkes şu anda sıkıntıda yani. Üretici sıkıntıda, vatandaş sıkıntıda. Herkes bakıyorsunuz, dinliyorsunuz, herkes kendince haklı.
Sıkıntıda olmayan var mı ülkede?
Var bir kesim var sıkıntıda olmayan, yani paralarına para katıyorlar. O kesim var. İlla ki. Fırsatçı muhakkak olmaz olur mu?
Memnun olan bir kesim de var.
Var yani, bunu fırsata çevirip de vurgun vuranlar var. 3 liralık malzemeyi 7 liraya satanlar var. Gibi gibi yani. Ben teşekkür ederim kardeşim. Kolay gelsin.
Valla gündemde bugünlerde özellikle korona. Efendim sanki bu devlet tarafından, hükümet tarafından insanların başına musallat olmuş bir şey gibi. Allah Celle Celaluhu'ndan bizlere gelmiş bir musibet, bela, musibet, artık her şey söyleyebilirsiniz.
Bela.
Bir imtihandır. Yani bunun da bazı sebepleri vardır. Yani Allah Celle Celaluhu bizi yarattıysa bizden bazı şeyleri beklemektedir. Bu bugün bu toplumda yok. Yani malum küfür almış başını gidiyor. Efendim biri diyor benim lokantam niye açılmadı, öbürü niye açılmadı. Destek vermesine rağmen hükümet hala birileri bir şey söylüyor. Yani yazıktır, günahtır. Ben hep şunu söylüyorum yani <laughs> 2000'li yıllarda olsaydı acaba, diğer iktidarlar döneminde olsaydı acaba ülkemizin hali ne olurdu? Bir seyahat için Kırşehir'e gitmiştim. Orada trafik polisi beni durdurdu. Evrakları veriyorum. Ben dedi evrak falan istemiyorum senden. Bana karakola gidecek kadar yakıt parası ver diyor. Yani bugün elhamdülillah dünya çapında bir hizmet veriyor. Yani aşısıydı, hizmetleriydi, hastaneleriydi. 45 günde bu hükümet bir hastane yaptı, imal etti. Sancaktepe'de bilmem nerede.
Hükümet mi yaptı yoksa yaptırdı mı?
Yani yaptırdı elbette yani. Yani hükümetin kontrolünde yapıldı yani.
Şimdi şöyle söyleyelim efendim.
Buyurun.
1 liralık hastaneyi imalı yani size çıkacak fiyatı 5 liraya yaptırmak sizce doğru mu? Hatta dediler ki Sağlık Bakanı dedi ki bunu keşke biz kendimiz yapsaydık daha ucuza mal olurdu dedi.
Ya şimdi bazı şeylerde elbette para takip edilir, edilmeli bu vatandaşın parası ama bir aciliyeti var, bir şey vardır bilmiyorum. O konuda bilgim yoktu ama beni ilgilendiren daha çok önemli olan hasta bir insanın hastaneye gidip muayene olup geri gelmesidir. Yani evine getiriyor, seni geliyor alıyor, takibini yapıyor, kontrolünü yapıyor. 2002 öncesi olsaydı ne olurdu? Demin sözümü kestiniz. Yani 2002 öncesi bu memlekette eğer devlet şu Sakarya'da merkezcisi olan bir deprem de bile yani insanlar memurlar maaşını dışarıdan gelen yardımlarla aldı. Bu diğer iktidarlar döneminde olsaydı ne olurdu? Yani ben şunu demek istiyorum. Bu musibet sanki devlet hükümet tarafından insanların başına musallat edilmiş. Allah tarafından gelmiştir ama bütün dünyada var ve bakıyoruz ki bütün dünyada analiz ediyoruz.
Tüm dünyada var.
En güzel hizmetlerden birisi Türkiye'de var. Yani başka yerlerde yani İspanya'da, Belçika'da, Amerika'da insanlar adeta ölüme terk etmişler, bırakmışlar. Bize bunca hizmet yapıyorlar. İnsanlar bunun kıymetini bilmiyor. Ben buna çok üzülüyorum.
Eyvallah.
İhanet ediyorlar yani.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim efendim.
Bir şey değil.
Çok sağ olun.
Yayınlanacak mı?
Tabii ki de.
Vatandaşın gündeminde koronavirüsle mücadele var şu etapta.
Evet.
Yani yapmamız gerekenler var. Vatandaş olarak ne yapabiliriz? Maske mesafeye dikkat etmemiz gerekiyor. Ama en çok da tabii şu etapta karşılaşan zorluklardan bir tanesi de bu nereye kadar gidecek? Bu hastalığın tedavi süreci, aşıların ne kadar faydası var? Gibi sorular var. Gündem bu şekilde.
Ülke olarak dikkat edebiliyor muyuz efendim? İşte mesafeye, hijyene.
Tabii ki de dikkat ediyoruz. Yani en başta zaten dikkat edilen yerlerden bir tanesi de camilerimiz şu etapta. Ama diğer türlü çarşı pazar, AVM'ler olsun biraz da esneklik payı oluyor otobüsler, minibüsler. Ama tabii dikkat ediliyor en güzel bir şekilde. Önemli olan burada maske, mesafe ve unutulmaması gereken şeyleri yapmamız gerekiyor.
Peki mesela Cumhurbaşkanımızın katıldığı büyük mitingler ve kongreler oldu. Kapalı alanlara on binlerce kişiler geldi. Mesela Ankara'daki 7. olan kongrede yüz binlerce kişi vardı. Hem de iç içe dip dibe ve maskesiz. Ne düşünüyorsunuz? Yani devletin en üst kademesi işte cenazelerde çok sık, çok kalabalık ortamlara girdiler. Örnek teşkil ediyor mu bunlar vatandaşa? Mesela vatandaş sokakta dahi yan yana duramazken Cumhurbaşkanı'nın binlerce kişi aynı kapalı bir ortama kapatması, durması ne kadar doğru sizce? Öz eleştiri yapıyorlar mı sizce?
Bence yapıyorlardır. Tabii burada bakılması gereken dediğiniz gibi yani Sağlık Bakanımız ne diyor? Maske mesafeye dikkat etmemiz gerekiyor diyor. Yani bu <clears throat> tabii kendi de katılıyor.
Kendi de katılıyor.
Yani burada önemli olan yapmamız gereken bütün vatandaşlar olarak dikkat etmemiz gerekiyor. Ha, kongre olmuş, miting olmuş bu fark etmez. Burada bence yapılması gereken herkes maske mesafeye dikkat etmesi gerekiyor. Ha, kapalı ortamda en fazla durulması gereken bir süre var. Bu süreyi aşmamız gerekiyor.
Evet. Dikkat etmemiz lazım.
Tabii dikkat etmemiz gerekiyor.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Vatandaşın gündeminde ne var? Açlık, yoksulluk ne olacak başka?
Var mı abi bu?
Vardır.
Yok diyorlar.
Ya parası olan yok diyor.
Aç yok diyorlar mesela.
Parası olmayan da var diyor.
Ne kadar kişi de var abi bu sizce genel?
Vallahi genel bilmiyorum ama gene %60'ına vardır.
%60'ı sıkıntı içinde.
Sıkıntı içinde evet.
Peki abi çare ne? Nasıl düzeleceğiz?
Çare çalışmak. Çalışmayan insan
%60'ı çalışmıyor mu bu ülkenin?
ya çalışmıyor, haybeye geçiniyor.
Baksana gözüküyor bu caddede geçik geçik gözüküyor burada. Gözüküyor baksana şu caddeye.
Sıkıntı çalışmayan insanlarda. Çalışanlarda problem yok.
%12 işsizlik var. Peki %40?
Yani %40 yoktur ama %15 vardır.
Yok, o %40 aç olan diğer %40 çalışıp da aç olan.
Kardeşim senin dünya kadar malın mülkün olsun. Çalışmadıktan sonra illa ki açsın.
Evet.
Yani çalışmadan nerede bu bolluk? O şey yapanlar çalışmayıp haybeye geçinmek isteyenler. Yoksa yani dediğin gibi.
4 yerden 5 yerden maaş alan. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Hadi kolay gelsin.
Vatandaşın gündeminde ne var?
Abi yani şunu söyleyeyim sana. Hem mesafeyi korumuyorlar, hem mesafeyi korumuyorlar. Hem zaten hastalıkta zaten daha çok çoğalma oldu. Biliyorsunuz zaten.
Bu kafeleri açmakta suç yaptılar yani. Kafeleri açmakta yanlış yaptılar yani.
Açmaması mı lazımdı?
Açılmaması lazım. Ve şöyle bir şey. Hastalık gelmeden önce, Türkiye'ye yayılmadan önce bir 15 gün bir yasak yapması lazımdı. Yani dışarıdan gelen kişilere 15 gün yasak yapmaları lazımdı. O yüzden sonra yayılmayacaktı. Ama öyle bir hata olduğu için, her yer açıldığı için, böyle kalabalık olduğu için mesafeyi unuttular.
Yayıldı her yere.
Maskeyi unuttular. Hani mesafeyi unutmayın bakayım öyle.
Neden?
Hastalıkta ne olacak, ne gidecek? İğnede ne olacak, ne gidecek?
Yani
İğnede bayağı bir kişi iyileşti. Ama biz korkuyoruz şu anda. Hani, şey olarak, memleket olarak biz korkuyoruz. Ne olacak, ne gidecek diye belli değil.
belli değil. Eyvallah. Çok teşekkürler.
Hani şey değil abicim, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Vatandaşın gündeminde korona var, başka ne var?
Nasıl geçiyor koronalı günler? Bir yılı geçti ortalama Türkiye'ye geleli.
İyi, fena değil. İyi, şu an düzelecek herhalde.
İyi geçiyor mu koronayla? Bir sıkıntı yok inşallah.
Yok Allah'a şükür.
Evet, eyvallah. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ekonomi
Nasıl durumlar?
kötü.
İyi diyorlar.
Parası olana karşı iyi. Maddi durum olanlara iyi.
Size
Bana normal.
İdare eder diyor.
Ya idare eder. Allah'a şükür.
Genel olarak nasılız abi? Kötü mü?
Genel olarak vallahi bilemiyorum. Vatandaşın durumu herhalde genelde kötü. Hani daha çok sıkıntı yaşayan esnaf.
Evet.
Esnaf yaşıyor. Esnaf.
Destek çok fazla da alamadılar.
Ya yeterince alıyorlar. Şu hükümetin durumu da belli. Devletin durumu da belli. Ama onlar asgari düzeyde yani geçinecek kadar tabii ki para verir.
Şimdi mesela 20 bin lira adamın dükkan kirası var. 1000 lira alıyor kira desteği. Yeter mi? Yeterli mi? Sigortası, eleman parası, masrafı.
Hayır, onlara yetmez. Onlar çok düşük. Onlar asla zaten kıyaslanmaz bile.
Evet.
Bunları kıyaslamamak lazım.
İşte ne yapacak onlar? Yani şu caddede mesela şöyle bakalım. En küçük kira ne kadardır? En küçüğü 5 bin lira.
Vallahi 5 bin lira civarında başlar.
En küçüğü. En azı.
10 bin, 20 bin liraya kadar gidiyor. Buna.
İşte bunlar ne kadar destek alabildiler? Yani 1000 lira, 750 lira, 1500 lira yeterli mi?
En fazlası 2 bin lira. Hayır, yeterli değil.
Evet.
Olur mu? 5'te birine geliyor. Tekabül ediyor. Mümkün değil. Kesinlikle olmaz.
Bayağı bir zorluk yaşadılar diyorsunuz.
Yaşadılar tabii ki yaşadılar ama sadece onlar değil. Ülke olarak da yaşandı. Herkes yaşadı. Ama ne yapacak? Belirli bir süre daha katlanacaklar. Bayramdan sonra Cumhurbaşkanımız açtı. Açtıktan sonra herkes normal hayatına dönecek. Yeniden eksikleri bir bir tamamlayacak.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Vatandaşın gündeminde korona var.
Nasıl geçiyor koronalı günler?
Vallahi biz evde kapalıyız. Ben de iki tane yaşlı var evde.
Evet.
Yani dışarı pek çıktım yok işte. Bir öyle korunuyor.
Korona biliyorsunuz mu?
Sıkıntımız yok.
En büyük sıkıntısı ne oldu efendim sizi etkileyen korona döneminde?
Ya ben ticaretle uğraşan bir insanım ama sürekli hani pazarcıyım yani. Bizim pazar Piyasamız durdu yani.
Destek alabildiniz mi?
Destek aldık. O kadar fazla bir şeyimiz olmadı ama ihtiyaçlarımızı karşılamıyor.
Vatandaş nasıl etkilendi peki? Pazarcısınız, sürekli halkla iç içesiniz. Görüyorsunuz. Pazar fiyatlarında artış oldu mu korona döneminde?
Tabii tabii. Ekonomide bayağı bir sıkıntı oldu.
Nasıl geçer efendim? Nasıl düzeliriz?
Büyüklerimiz bilir. Büyüklerimiz bilir.
Devlet büyüklerimiz.
Devlet büyükleri bilir.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. İyi çalışmalar.